Türk araba markası Togg'un hedefi çok büyük çünkü iki bin otuz üç yılına kadar Avrupa yollarında bir milyon Togg aracı olması hedefleniyor. Tabii ki özellikle Almanya'daki Türk toplumu tarafından büyük ilgiyle takip ediliyor. Acaba aynı ilgiyle de satışlar ya da alımlar olacak mı, ben merak ediyorum. Şimdi Togg'un ilk modeli T on X resmi olarak iki bin yirmi beş yılının sonunda Almanya'da satışa sunulacak. Rakamları da aşağı yukarı şöyle. Almanya satış fiyatının yirmi yedi bin sekiz yüz euro civarında olması bekleniyor. yirmi yedi bin sekiz yüz euro güncel kurla yaklaşık bir milyon iki yüz doksan dokuz bin Türk lirası yapıyor ve bu fiyat Türkiye'deki satış fiyatlarına kıyasla oldukça rekabetçi bir seçenek sunuyor diyebilir miyim? Evet, araçlar zaten genel olarak Türkiye'de çok pahalı. Yine bu araç burada daha uyguna satılacak. Öncelikle Eylül iki bin yirmi beşte Münih'te düzenlenecek olan I A A Mobility Fuarı ile birlikte yapılacak. Aslında satışlar iki bin yirmi dörtte başlaması planlanmıştı ancak çeşitli nedenlerle bir yıl gecikti. Yani ola ki bekleyenler varsa iki bin yirmi beşin sonunda satışlar başlayacak, tüm Avrupa Birliği'nde alabilirsiniz. Ve araçlar klasik bayilerde satılmayacak. Satış sadece Trumore adlı dijital platform ve uygulama üzerinden yapılacak. Aynısı Türkiye'de de uygulanıyor. Şimdilik şirket Almanya'da Stuttgart'ta bir ofis açtı ve kısa sürede Fransa, İtalya, Hollanda ve İsveç gibi Avrupa ülkelerine yayılmayı planlıyor.